Selamünaleyküm. Hayvanları hallettim.
Şimdi ne yapıyorsun anne?
Bezelye, bezelye.
Ne bezelyesi kız?
Ali'nin bezelyesi.
Oo.
Bezelye bezelye, bezelye.
Ha?
Öyle ya.
Eyvah. Bu an kavga mı diyorsun? Ne yapıyorsun? Bu an gönderme mi yapıyor ana?
Evet. Çünkü reelleri, seelleri bazı karıştırıp bilemiyor.
Bakın arkadaşlar bezelyemiz burada.
Sütasını yapacağız.
Bakın sütasını geçen de yapmış gerçi de. Bu tarlada.
Bahçe.
Bahçeden arkadaşlar organik bezelye.
Organik bu, organik.
Şengül ablamızın bezelyesi.
Evet. Evet. Selam söylesin.
Şengül ablamızı. Aleykümselam. Bahçesine gidemedik ama.
Çağıracak. Kusura bakmasın dedi. İftar yemeği yapayım falan.
Evet.
Öyle dedi. Yok yok bakmaz dedim. Ne bakacağım?
Yok canım ne kusur bakay.
Her zaman gidiyoruz biz.
Bezelyemizi temizliyoruz. Ana bezelye nasıl temizliyorsun ha?
İki baktı koraja gidiyor işte.
Ha onu bezelyesi iyiymiş bu sene.
İyiymiş.
Bizim bezelye olmayan ne olmuyor?
Kasım Aralık'ın o iş bu.
Allah.
Kasım'da.
Ya bize kasın dikmedik bana kasın dikmedik herhalde biz. Kasın dikmedik ana kız.
Olmadı işte.
Olmuyor bizim olmuyor bizim.
Ha yok sırattan al dedi.
Ha.
Sırattan alayım şu. İçine 3, 4, 5 tane atayım şu. 5 sayılı.
Canım fazla değildi zaman bitmedi de.
Ha, onu sorarız ona göre yaparız seni. Ha, o zaman oluyormuş.
Ha.
Yaparız birden içine.
Gerçi onu da sulak.
Ha.
Allah Allah.
Ben onu biz öğreniriz.
Şengül onu öğreniriz. Yani bu Şengül Hava dediğimiz bizim amcamızı tabii amcamızı kız amcamızı nasıl ya?
Büküldüm ha. Fazlasını koydum dedi. Yer almasın dedi.
Amca uşakları. Dedemin amcasını amcasının torunu. Dedemin amcasının torunu.
Pulbur aldım. Samsa vereyim bakırından bir bakır iki bakır şey ettim.
Oturayım ben bakayım. Ay kenarda kaldım kız ana. Ay şuraya geleyim ben şuraya geleyim.
Gel gel şu an. Çabuk yapalım. İftar saati geldi. Karnım aç.
Oo. Anamın karnı açmış. Tansiyon düştü ha.
Bu tayır tayır bardaklar kırdılar gene.
Anamı bardaklar tansiyon düşmüş, bardakları kırmış. Anam bardak kırmış. Aa, aa, inanmıyor.
Evde gırım var.
Eyvah.
Mutfakta bir şey yaptı.
Kavası kızmış, bardakları kırmış.
Eyvah eyvah kaldır ya.
Eyvah.
Tayır tayır sabahtan yetti.
Eyvah. Evde tam kırmış bitmiş arkadaşlar. Devamlı kırıyoruz evi. İnşallah ev yıkılmaz başımıza.
Eyvah.
Ev yıkılsa yandık başımıza. Tayır tayır ediyoruz. Eyvah arkadaşlar ne yapacağız?
Beş.
Anamın tansiyonu çıkmış. Düştü mü ki?
Çık düştü karnım aç.
Tansiyon düşmüş annemi. Ne yapacağız şimdi?
Beni ilk döşettiler.
Hangi inekle?
İlim zasına kocine taş şurada. Ben zaten pazara gitsem zaten öldüreceğim şey birbirlerini.
Abo.
Ne yapalım?
Eyvah.
İpleri çıkarmış.
Tüh.
Hangisi ipi çıkardı bile ben. İlim zaten gözümle karartmış kocamış inek.
Abo. İnekler döşetmişler bizim bir de. Ne yapacağız şimdi?
Vallahi billahi.
Ne yapacağız?
Birini boğazına çaktım. Otu yesin diye.
Ne yapacağız?
Dedim pazara gitmem. Alim baktım zaten hiç bakmamış. Neyse şuna bakayım dedim ben.
Bu mu çağır bakay?
Çünkü ne bezeymiş yazan bezeye.
Eyvah.
Sen yarın sapını koyarsın amca. Kusura bakma.
Eyvah baba ne diyor anam sen ya?
Sen bu fiyatı yürütü bezelye yemezsin.
Eyvah bezene bezene.
Şey değil, iki paket sigara parası.
Arkadaş.
Bir şey olmaz.
Eyvah. Bezene. Yok be bu da pahalı değil bu. Bezene.
Herkes yapsın vallahi bostanları. Pazar çok pahalı.
Tavuğun kilosu olmuş 50 lira.
Ne?
<laughs> Bir tavuk kaç lira? Bir göğüs kaç lira? Göğüsü kilosu 50 lira. Tabii her şey çok pahalı.
Kocuma da gidiyor kimse. İki kişiden geldik bu.
Allah Allah.
Aa pahalı bilmiyormuş ha.
Eyvah trenle giderler.
O da hacılardan indiler mi yukarı kaç kişi?
Eyvah. Alim çağırıyor. Alim ne oldu? Bakayım ben. Alim çağırıyor arkadaşlar. Anacığım konuş bakalım.
15 bin araba. İki kişi 30 milyon. 4 kişi 60 milyon. Ne para be. Ana bizim burası 5 lira olmuş Hakan.
Yeah.
Lan bizim burası 5 milyon olmuş ya.
Ne?
Kuvarsa burası.
Eyvah.
Ana.
Battık battık.
Vallahi 5 milyon. 10 lira verdim, para bekliyorum Mehmet ya.
Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sağlık olsun diyelim. Bakınız biz şimdi bezelyeleri ha geldiler.
Geldiler mi?
Bezelyeleri arkadaşlar gösteriyoruz. Bakınız gördüğünüz gibi bezelyemizi pişireceğiz. Şafak Hanım. Anacığım sen sohbet et bakayım.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Yok sen bunu sohbet et takipçimize.
Ben konuşmam fazla.
Aa konuş sen anlat bakayım takipçi.
Yok, tamam, tamam.
Sen bunu nasıl pişireceksin anlat bakalım.
Atırız su içine.
Aa su için olmaz ki.
Ne olacak? Yok içine atarız. Kettle su koy kettle'a. İftar saati geldi. Pazar çok pahalı be. Ay, iplikliymiş bu. Sütasını yapacağız bakalım Şengül abla. Gülüyor bu arada ki birinin bezelyesi var bende. Hava zehir gibi. Yarın kar yağacakmış. Vallahi billahi. Ne bostanı bir kazma vuramadım. Çamur soğan diktik. Çamur soğan olur mu? Bir ay yağmurluymuş. Nisan çıkacak herhalde muhtemelen böyle soğuk. Hayırlısı olsun be, sağlık olsun, ne yapalım. Bugün karnım erken acıktı benim.
Ah Allah'ım ah. Şükür Allah. Ne yapalım? Yemeklerimi yapayım. Yemeğimi günlük yapıyorum, taze yapıyorum. Bugün yemeği yarın yemiyorum. Az yapıyorum. İki çeşit yapıyorum. Fazla yapmıyorum. Çünkü adamlar çalışıyorlar. Halim gececi. Ali Bey de gececi. Hayatımız yok. Hakan ikimiz yiyoruz. Oruç tutuyoruz, niyetliyoruz. Sene kim ele kim kulu. Kaç kişiler öldü. Cuvancı Babam böyle öldü rahmetli. Allah rahmet eylesin. Çok sessiz bir adamdı ya. Çok üzüldüm o adamcağıza. Vallahi. Camiye giderdin. Camiden eve geldi. Toprağı bol olsun. Nariye ablacığım. Başı sağ olsun. Nurgül ablacığım. Emine, Şengül abla. Gelemedim köye. Ustalarım var evde bir aydan beri. Bassalına gelirim ben senin yanına bayramdan sonra. Çok kişi öldü, çok düz köyde. Hepsine gideceğim. Tek tek gideceğim. Burcu ablam gideceğim. Ah, yüreğim tükendi. Hakan, Hakan! Bitirdim. Pişireyim ben bunu. Akşam oluyor. Saat 6, bir saat var iftarı. Yıkayayım soğanını, doğrayayım, yıkayayım. Sarımsaklı yoğurt yapalım. Mercimek çorbası yaptım. Bezelye pişireceğim. Yanına bir de salata yaparız. Yeter. Fazla gerek yok. Ses etmeyin. Benim işim bitti. Ben bunu yıkayayım. Soğanı doğrayayım. Pişirmeye gidelim.
Kendinize iyi bakınız. Hayırlı akşamlar.
Evet Şafak Hanım, bezelye koydun mu?
Koydum.
Anam bezelye koydu.
Onları yıkayacağım.
Oo kız, bezelye nasıl yapıyorsun göstersene ha.
Bak, pişiyor.
Oo anam kavurmuş. İçine su içine koymuş.
Sıcak su koydum.
Hızlı hızlı annem işlerini yapıyor arkadaşlar.
İftar saati geliyor.
İftar saati geliyor değil mi ya?
İftar saati.
Evet arkadaşlar. Annemin işleri.
Ben doyurdum.
He?
Köpekleri ben
Ha, köpekleri kan doyurdun anam.
Tutmuyor İsmail benim be.
Oturtma isi var mı?
Vallahi billahi.
Aa. Anamın tansiyonu çıkmış da oturtma isim var ya. <laughs> Ha, bezelye yoğurtlu gelen yiyecek. Anne için yeşil soğan doğrusu yeşil soğan. Yeşil soğan güzel oluyor arkadaşlar. Öyle işte. Gece sahurumuzu sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Yemeklerimizi paylaşıyoruz. İşlerimize devam ediyoruz. Değerli YouTube ailem. Ne yapalım? Havalar soğuk, kar, yağmur. Dışarıda yağmur yağıyor ya. Bakınız dışarıda bayağı bir yağmur var. Oo, he? Bayağı dışarı soğuk ana. Baksana ya. Çok soğuk anne dışarısı. Oo. Gene baraklar mı kırıldı? Eyvah eyvah. Hanım'ın, Şafak Hanım'ın menüsünde bugün. Oo, çorba var ana. Mercimek çorbası var anamın. Mercimek çorbası arkadaşlar. Başında var, salata var burada. Oo. Oo, bezelyemiz olmuş arkadaşlar. Bakın bezelyemiz böyle. Güzel kokuyor kız ana.
Soğusun aga.
Soğusun mu?
Evet, bu da salatamız.
İşte salatamız. Ramazan menüsünde iftarımız da böyle.
Halim yanı dışı.
Sütlü tatlımızı koymadı mı? Oo bakın sütlü tatlımız da burada. He?
Mancara çal değil mi?
Yo.
Onu gidiyor ama dedim boğurdum ya.
Alim mancarı şey var. Şu an ikişer tane koyana. Sıcak sıcak şeyle yiyelim. Am tatlı şey yesene, sütlaç yesene, güllaç. Sütlaç diyorum, güllaç diyorum. Dışarı yağmur başladı ha.
Soğuk, hadi ben durmuyorum.
Oo dışarısı çok soğuk. Ama arkadaşlar ne soğuk var. Gübre kaç lira dersen ha?
50 milyon.
Abi bir de gübre yok ya. Biz o gübre neresi yapacağız? Pırasa dizisi yapıyoruz.
Mancar var.
Ondan sonra
Patates var. Samsak var.
değil mi?
Onları yap.
Güyana bakay güy. Anam güya. Kişilerden koy ha. Ne güzel bak sütlü tatlı. Hafif tatlı. Mis gibi. Gece de koysaydın sen bundan.
Hiç yapmayalım.
Gogo sütlü tatlı tez bozuluyor. Gerçi kaynamış süt tatlı da bu da. Evet. Arkadaşlar.
Böyle böyle işlerimizi hallediyoruz. Anam kendisi video güzel çekmişsin kız ana.
İyi be. Deliler gibi konuştum diye.
Oo. He?
Deliler gibi konuştum kendi kendime.
Eyvah! Eyvah! Tansiyon düştü anamı. Ne konuştuğunu bilmiyor anam.
Bunu biliyorsun.
Anam ne konuştuğunu bilmiyorum diye. Tansiyon düştü anamı canım.
Hüseyin amca özlemiş bizi.
Hüseyin amca ne yapıyor? Alim Hüseyin seslensene. Nasıl de? <laughs> Hüseyin amca hastaymış. Alim sen şey yapmadın mı?
Sen gelmiyor Ali.
Telefonun kablosunu yapmadın mı? Telefon, interneti.
Ya çalışıyor ya.
Aa, olma işte, yetme ya.
Ben zaten içeri de giremiyorum ben.
Ha?
YouTube'a da giremiyorum.
Eyvah. Anam izleyeme ya. Ana bu mancar ben ne kadar?
5.
Bakın arkadaşlar.
Safinaz'dan aldım. Safinaz.
Safinaz.
Televizyoncu nerede diye? Televizyoncu de ya.
Safinaz ablam. Safinaz. Safinaz.
Evet. Hani ablanı.
Hanife ablaya selam söyledim. Hanife abla ne var ne yok.
Yenge.
Emne ablacığım. Selamlar sevgiler yüzlü ailesine.
Demek ki ikisinden bir tencere geliyor yalnız fazla fazla koydum de ya. 4 gün dolabı koydum.
Ha.
Serdar sardı bayramda.
Kaç baba sen bunu?
4.
4 baba 20 lira mı?
Aa.
Evet arkadaşlar bakın.
Ne yapayım?
Mancar yaprağı gördünüz mü?
Baba
Bir tencere çıkıyor.
Öldü vallahi.
Koca hakikaten bir dünyada var bak.
Fazla fazla koydum da ya. Bak aldım. Kabak bak kabak.
Ne kabak?
Kabağı boyu tam buradan buraya da geliyor. Ak kabağı ha.
Ak kabak. İçineymiştir Zoato.
Ya kesmiş götürmüş kayık kayık. Kayık kattım de ya.
Abo. Kendine benzedi büyük yen demek.
Zaten de güldüm pazarlarına.
Aa.
Herkes de buraya diyorlar. Kabağı koyacağım diyor.
Çorba soğuyor ne ya?
Ya yapacağız şimdi.
Limon da alim limon kesse limon.
Ayşe iki limon koyuyordu. Para şey yapmadı.
2 limon kes.
Baharatlar 10 lira olmuş abi.
Eyvah eyvah.
10 milyon para verdim.
Tüh tüh.
Vallahi 40 lira.
Ay çok bakın devre ekmeğim burada benim. Ah benim devre ekmeğim. Hiçbir şey olmaz devre ekmeği olsun. Ben bunu ince bıçakla götürüyorum ha. Bir de yemiyorum ben.
Ayşe'nin limonu.
Ha limon burada da.
Baharatların para çıkmış mıydı?
Bakın arkadaşlar burada devre ekmeği yiyorum ben. Çok seviyorum devre ekmeğini. İftarı beklerken arkadaşlar sizlerle birlikte sohbetimizi devam ediyoruz. Anam bakın sofraya giriyor. Ama çok soğuk var. Dışarıda çok soğuk var. Üşüdük. Hakikaten öyle yani. Çok soğuk var. Hava çok soğuk. Alem sobayı odun ateşinde. Aa, anam tereyağı istedi. Getireyim anacığım. Bakın şimdi Alim Bey sobayı odununa attı.
Dışarı çok soğuk değil mi Ali? Arkadaşlar öyle soğuk görmedim ben la.
Kış geldi.
Anam bu zaman tereyağı etmese ya. Dikdörtgen kutuda tereyağı var. Götürüyor bakıyor yanıma. Tereyağı aldık, çorba içecek anam. Arkadaşlar ne yapalım? Bizim de işte bugünlerimiz böyle geçiyor. Alim hayatı ya. Evet, Alim Bey sofrayı çekti. Masa al bıçak getirsen. Yiyeceğim devre ekmeği. Devre ekmeği arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devre ekmeğimizde çarçmamızı geliyor bizim. Çarçmamızda bunu böyle güzel bir şekilde satışları var. Bakınız. Güzel oluyor ya. Ne dersiniz diye. Devre ekmeği lezzetli köy ekşi mayasının oluyor ya. Hamur da değil arkadaşlar. Bunu biraz yumurta ekmek yaptık biz. Güzel gele yaptık arkadaşlar. Allah ne verdiyse Alim Bey getirdi. Ya bakayım Alimcim. Şöyle ince, ince, bir de ince ince, kalın kalın yenmeye bu ekmek. Bu ekmek kalın kalın sevme, iyi gitme. Bu ekmek gayet ince keserseniz lezzetli oluyor hatta işte. Kalın keserseniz de yenme, tadı olmaya. Neyleyse ekmeği tadı tuzlu olur mu? Bir biçim var yani, bir lezzet şey oluyor. Ağamdaşı ya. Bakın gördüğünüz gibi. Alim Bey. Ha? Yorgun musun? Alim yorgun. Ne yapsın işte öyle. Evet, bak anam şimdi yemekleri koyuyor. Ana. Çavkoylu Hayri abla izliyormuş bizi.
Evet. Gel Hayri abla gel.
<laughs>
İftar yapalım, çorba içelim, gel.
Çavkoylu Hayri abla. Bakın ana ay çorbamızı anam yağ döktü kız. Anam tereyağı alıştı kadar alıştı.
Evet, nane.
Anam alıştı eyvah.
Evet. Naneli.
Ay naneli nane arkadaşlar. Anam güzel yapmış kız. Uuu, tatlılar matlılar. Mükemmel, perfect. Limonu keseyim al alim. Limonu kes bakalım. Evet. La öyle limonu kesiyor mu la?
Tabii.
Sen de Allah aşkına.
Bu ortam böyle tutuyor.
Tamam işte bu senin hakkı.
Ben onun hepsini dökerim.
Bu da anne.
Salatamız da var burada. Anam hayatta limon sıkmaz ki. Şöyle sıkalım bakayım. Tepesinden akıyor la.
Oo.
Bol limon dökerse hasta olmaz arkadaşlar.
Hı. Güzel oldu.
Ne yapıyor bu?
He?
Ne yapıyor ya?
Yağmur çok mu yana?
Felaket.
Hadi iftarımızı açıyoruz arkadaşlar.
Yağmur sen iki koyumuz Hakan.
Aman başını yaptın ana, bezerimiz var değil mi?
Bezelye var. Mancar var.
Mancar var. Ezanımız okunuyor arkadaşlar.
Biliyor musun?
Evet, bizimkiler sofrayı kurdu.
Çıkar o. Aldı kuzu.
Biz iftarımızı arkadaşlar açmaya
Kibrit soksa ya.
hazırız.
Şey yap, sıcak su bulguru, Ali.
Alim Bey açtı bile. Alim oruç tutmuyor tabi. Hadi bakalım.
Geçelim.
Biz Alim işe gidiyor bu gece.
Kettle'da su kaynar. Şöyle bulgurunu koy şöyle.
Gidiyor musun Alim?
Sabah gideceğim.
İyi hadi bakalım.
Ali tuzlan tuzu.
Çok iyi, çok iyi.
Okuyorlar ezanı ha. Hadi bismillah diyelim. Açalım arkadaşlar. Buyurun dostlar. Ramazan bereketi. İftar bereketi değil mi ana? Vardı hiç kimse yiyemiyor fazlasını.
Yani.
Hadi bakayım. Alim kızıyor.
Kekik aldım anne ya.
Ay. Bakalım.
Hadi.
Hadi de ya. Kız ne hadi ya na?
Tamam.
Sahura kadar uzayacak mı? Sahura ne yapacağız ana?
Allah neyse.
Sahur arkadaşlar, sahura çekeriz inşallah akşam, sabah, gece.
Sonra iki yumurta gri.
Makine hep yıkaydım.
Evet, sahur vakti geldi arkadaşlar. Sahur vakti geldi. Anne sahur geldi mi?
Geldi.
Evet arkadaşlar, sahur vaktimiz geldi. Akşamdan sabaha bunlar böyle geçiyor anlayacağınız. Kız Şafak Hanım. Ne yapıyorsun burada ana?
Ama çayımı götür. Ne yapayım? Şey yazalım. Peynir götürüyor mi? Gidiyor mu?
Yok yok, gerek yok. Çay mı içelim?
Soğutuk yiyecek.
Hava bayağı bir, hava bayağı bir Gökgüldere, yağmur yağıyor.
Gökgül'e. Kar yağıyor, şöyle demişler. Karla karışık demişler.
Kar yava yava.
Vallahi.
Geçen sene yağdı ya.
Kar yağıyor geçen sene. Nisan'da.
Biz Karabük gittik ya. Tam bir sene önce orası.
Evet.
Tam bir sene önce. Bir sene oldu ya tam.
Evet.
Oradan geleceğiz gitti ya.
Sabah.
Ama bak bir sene olmuş.
Senesinde para değil.
Torunları geldi böyle.
Ha yani pazar evinde acaba mı ki? Akçı bir kızı varmış.
Ha buraya geldiydi ya.
Aynı mı gelin mi?
Yok yok.
Ha.
Ay Çaçabı'nın kızı geldi kız.
Ha öyleyse ya. Niye böyle oldu ha?
Onlar geldi.
Kırmızı oldu ya.
Bilmiyorum ki.
Dur bak.
Anamla birlikte sahurumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Şafak Hanım'la birlikte sahurumuzu yapıyoruz. Hava gerçekten çok soğuk. Yağmur yağıyor. Yani bak gaz boğuluyor.
Üşüyor lan. Anası geziyor değil. Alır yanına.
Gazları da ev içinde arkadaşlar bir yere koyuyoruz. Mecbur. Atamıyoruz dışarı. Soğuk çok var. Kış geri geldi adeta.
Bu sene yaz gelmeyecek genelde. Geçen sene gibi aynı valla.
Pazar öyle dediler.
Artık hep öyle herhalde. Ben hep öyle olacak arkadaşlar. Bilmiyorum. Önceden şey oldu. Hep soğukta bak şimdi hep soğukta uğraşıyoruz. Gördün mü? Hep sıcakta oldu mu harar ediyoruz.
İnsanlar.
Yani artık oruçlar hep soğukta, kış günü, kar yağakan, mar yağakan olacak hep.
Seneye Mart'ta
Aa,
10 gün beri geçer, 20'sinde olan.
ayağında. Tabii. Seneye bu zamanda da bayram yaklaşıyor. Bayram olacak yani.
Ya. Ölmezsek.
Ağustos'ta da oruç tutmuştuk ya.
Sıcaklar.
Sıcakta oruç tuttuk. Sıcakta oruç tuttuk arkadaşlar.
<clears throat>
Ot kazık musun manga?
Ha.
Ot kazık mı?
Kazdık. Biz yaptık ya.
Ot kazmıyordur be. Ya ot kazmadık anne.
Fazla mı? Dediği zaman yaptık ya.
Ot kazmadık fazla. Çünkü ot kazsak ben böyle ot o zaman bir köy ya. Akşamları kazdık akşamları.
Olmadı.
Hı, akşamları kazdık. Biz iftar soframızı yapalım arkadaşlar. Günümüzü sizlerle kısa kısa paylaşıyoruz inşallah. Bakalım neler olacak. Değil mi Şok Hanım?
Evet.
Evet diyor bak. Hani evet mi hayır mı?
Evet, evet.
Aa. Hanım evet evet de ya. Hadi bakalım arkadaşlar. İşlerimize, günlük vloglarımıza devam ediyoruz sizlerle birlikte. <laughs> Hadi bakalım. Değil mi Şefik Hanım?
Evet, görüşürüz. Hayırlı sahurlar.
Evet bak anam evet görüşürüz ya hayırlı sahurlar diyor. Hadi bakalım. Biz sahurumuzu yapalım. <laughs> Görüşmek dileğiyle.